Genellikle uçsuz bucaksız bir çöl olarak görülen Suudi Arabistan, başlıca sektörlerinden birinde şoke edici bir değişim yaşıyor. Bu dönüşüm bölgenin potansiyeli hakkında bildiğimizi sandığımız her şeye meydan okuyor. Şaşırtıcı bir şekilde kavrulmuş çöller, dünyayı hayretler içinde bırakan benzersiz bir şekilde sürekli olarak verimli topraklara dönüşüyor. Bu fenomen bilim insanları için bile şoke edici. Çünkü güneşin öptüğü, yaktığı topraklarda hiçbir yeşilliğin gelişemeyeceği konuşulmayan bir kural haline geldi. Peki ama bu tam olarak nasıl oldu? Suudi Arabistan'da bilim insanlarını bile hayrete düşüren dönüşümü keşfederken gelin bize katılın. Dünyanın en sıcak ve en kuru bölgelerinden biri olan Suudi Arabistan, çöl topraklarını yeşil bir cennete dönüştürme çabasıyla dikkatleri üzerine çekiyor. İklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilirlik hedefleri doğrultusunda başlatılan bu dönüşüm yalnızca Suudi Arabistan'ın ekosistemini değil, aynı zamanda küresel çevre dinamiklerini de şekillendiriyor. Çöl kumlarının arasından filizlenen ağaçlar hem yerel halkın hayat kalitesini artırmayı hem de uluslararası işbirliklerini güçlendirmeyi vaat ediyor. Bu cesur adımlar Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar uzanan etkileriyle iklim politikaları ve enerji işbirlikleri açısından yeni ufuklar açıyor. Suudi Arabistan'ın yeşil dönüşüm hikayesi yalnızca bir ülkenin geleceğini değil, aynı zamanda küresel topluluğun iklim mücadelesini yeniden tanımlıyor. Bu süreçte öne çıkan bazı önemli noktalar var. Bunlardan biri ağaçlandırma projeleri. Suudi Arabistan geniş ağaçlandırma kampanyaları başlatarak çöl arazilerinde yeşil alanlar oluşturmayı hedefliyor. Hatta Yeşil Suudi Arabistan girişimi ilk olarak çölleşmeyi tersine çevirme ve bu olguyla mücadele amacıyla ülkenin dört bir yanında 10 milyar ağaç dikmeyi hedefliyor. Bu projeler kuraklık ve erozyonla mücadele etmeye yardımcı olurken yerel ekosistemlerin de desteklenmesini sağlıyor. Aynı zamanda çöl iklimine dayanıklı bitki türleri tercih edilerek bu bitkilerin yetiştirilmesi teşvik ediliyor. Bu bitkiler daha az su ihtiyacı duyduğu için çöl koşullarında hayatta kalma şansları daha yüksektir. Aynı zamanda doğru bitkileri doğru ortama dikmenin öneminin farkında olan yetkililer çalışmalarını oldukça dikkatli bir şekilde yürütüyor. Bunun yanında biliyorsunuz ki bitkiler ayrı bir şekilde incelenmez. Zira çevrelerinde mikroplarla birlikte büyürler ve hayatta kalabilmek için bu tür ortak yaşamlara ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle Suudi Yeşil girişiminin başarılı olmasını sağlamak için hem toprak hem de mikrobiyal bileşimler hakkında bilgi sahibi olması son derece önemli. Bu yüzden araştırma ekibi dünyanın en büyük çöl mikropları biyobankasını kurdu. Ardından her bir mikrobun genomlarını haritalamasını yaptı.
Su kaynaklarının etkin kullanımı bildiğiniz gibi yeşil alanların artırılması için kritik öneme sahiptir. Suudi Arabistan'da su tasarrufu teknolojilerini ve yöntemlerini benimseyerek sulama için kullanılan su miktarını azaltmaya çalışıyor. Suudi Arabistan tarımsal sulamada yenilikçi teknolojilerin kullanımını teşvik ederek suyun verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamaktadır. Ülke önemli miktarda su içeren birkaç büyük akifere ev sahipliği yapmaktadır. Bu akiferler özellikle Riyad ve çevresi gibi büyük şehirlerde su ihtiyacının karşılanmasında kritik rol oynamaktadır. En bilinen akiferlerden biri Al-Vaj akiferidir. Yeraltı sularına ulaşmak için Suudi Arabistan'da binlerce kuyu açılmıştır. Bu kuyular tarım alanlarının sulanması, içme suyu temini ve endüstriyel faaliyetlerde kullanılmaktadır. Ancak aşırı su kullanımı bazı bölgelerde su seviyelerinin düşmesine neden olmaktadır. Ayrıca Suudi Arabistan deniz suyunu içme suyuna dönüştürmek amacıyla birçok tuzdan arındırma tesisi işletmektedir. Yeraltı su kaynaklarının sınırlı olması sebebiyle tuzdan arındırma teknolojisi su kaynaklarının sürdürülebilirliği açısından büyük bir öneme sahiptir. Suudi Arabistan hükümeti sürdürülebilir su yönetimi konusunda çeşitli önlemler alarak su tasarrufu kampanyaları, modern sulama tekniklerinin teşvik edilmesi ve etkili su yönetim politikalarının geliştirilmesi gibi önemli girişimlerde bulunmaktadır. Ülkedeki su rezervlerinin yönetimi, su güvenliğinin sağlanmasında ve tarımsal üretimin desteklenmesinde hayati bir rol oynamaktadır. Fosil suların sınırlı ve yenilenemez olması su kaynaklarının dikkatli ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesini daha da kritik hale getirmektedir. Peki daha önce bulut tohumlama diye bir şey duymuş muydunuz? Suudi Arabistan bu yöntem sayesinde iklimi kontrol etmeye çalışırken yeşillendirme projelerine de hız kazandırıyor. Bulut tohumlama, hava şartlarını değiştirerek yağış miktarını artırmak amacıyla kullanılan bir teknolojidir. Bu işlemde bulutlara belirli kimyasal maddeler genellikle gümüş iyodür, potasyum iyodür veya sıvı propan püskürtülerek yağmur veya kar oluşumu teşvik edilir. Suudi Arabistan kurak iklimi ve su kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle bulut tohumlama teknolojisini kullanarak yağış miktarını artırmayı hedefliyor. Ülkenin bulut tohumlama programları hem su kaynaklarının sürdürülebilirliğini artırmak hem de tarım, içme suyu ihtiyacını karşılamak amacıyla yürütülüyor. Peki bu mucizevi yöntemin uygulama süreci nasıl? İlk olarak meteorologlar ve iklim uzmanları uygun bulut yapılarını belirlemek için hava durumunu sürekli olarak izliyorlar. Meteorolojik analiz sürecinde hangi bulutların tohumlanacağına karar veriyorlar. Uygun bulutlar belirlendikten sonra uçaklar veya yerde konuşlanmış jeneratörler aracılığıyla kimyasal maddeler bulutlara püskürtülüyor. Gümüş iyodür veya sıvı propan gibi maddeler su buharını yoğunlaştırarak yağmur damlacıkları veya kar kristalleri oluşturuyor. Püskürtülen kimyasallar bulutlardaki su damlacıklarının birleşip büyümesini ve yer çekiminin etkisiyle yağmur veya kar olarak yeryüzüne düşmesini sağlıyor.
Suudi Arabistanlı yetkililer tüm bu süreçte elbette yalnız değiller. Yerel halkın ağaçlandırma ve çevre koruma konularında bilinçlendirilmesi bu projelerin başarısı için oldukça önemli. Eğitim ve farkındalık kampanyaları da toplulukların katılımını artırıyor. Sonuç olarak bu projelerin hepsi Suudi Arabistan'ın çölleşmeye karşı mücadelede attığı adımların birer parçası olarak görülüyor ve bölgedeki ekosistemleri koruma, yeniden canlandırma çabalarına katkı sağlıyor. Peki Suudi Arabistan'da böylesine büyük bir dönüşüm yaşanırken başta Amerika olmak üzere dünya tüm bunlardan nasıl etkileniyor? Öncelikle Suudi Arabistan'ın çöl arazilerini yeşil hale getirme çabalarının ABD'de çeşitli şekillerde etkileri bulunuyor. Suudi Arabistan'ın yeşil alanları artırma çabaları küresel iklim değişikliğiyle mücadelede olumlu bir etki yaratabilir. Orman ve bitki örtüsü karbondioksit emilimini artırarak atmosferdeki sera gazı seviyelerini azaltabilir. Bu da Amerika gibi diğer ülkelerin iklim hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olabilir. Aynı zamanda Suudi Arabistan yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelerek fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltmayı hedefliyor. Bu durum Amerika'nın enerji politikalarını ve Orta Doğu'daki enerji işbirliklerini etkileyebilir. Ayrıca yenilenebilir enerji projeleri için Amerikan firmalarıyla işbirliği fırsatları doğabilir. Suudi Arabistan'ın yeşil projeleri elbette ekonomi üzerinde de etkilere sahip. Hatta bölgedeki ekonomik dinamikleri bile değiştirebilir. Eğer Suudi Arabistan başarılı olursa diğer körfez ülkeleri de benzer stratejiler geliştirebilir. Bu durum Amerika'nın bu ülkelerle olan ticaret ve yatırım ilişkilerini etkileyebilir. Ekonomiyle siyaset bildiğiniz gibi birbirini etkiliyor. Ekonomide yaşanacak herhangi bir değişiklik siyasette de bazı etkilere sebep olacaktır. Mesela Suudi Arabistan'ın çevre dostu projeleri uluslararası alanda daha fazla prestij kazanmasına ve ABD ile olan stratejik ortaklıkları güçlendirmesine yardımcı olabilir. Bu durum iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin gelişmesine katkı sağlayabilir. Videomuzun sonuna geldik. Peki siz Suudi Arabistan'ın çölü yeşillendirme projeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce uçsuz bucaksız Arap çölleri verimli yeşil tarım arazilerine dönüştürülebilir mi? Düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.